Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter biri yeniden oynuyoruz. A- Ama yanımızda Babbaalli diye yeni bir konuğumuz var. Babbaalli aslında büyük bir insan ama ben onunla arkadaş olmuyor yani Roblox'ta gördüm değil mi?
Evet.
Ve isminin de Babbaalli olmasının ne- nedeni bu. Büyük olduğu için.
Aynen. Aynen. Yaşım çok büyük. Çok yaşlıyım.
He. Şimdi seninle ne yapacağız? Bu arada arkadaşlar ben de ona baba diyorum. Şey, e çünkü o büyük olduğu için valla baba diyorum. Şimdi iki kişilik server baba gel. Gel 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 gel. Gir gir Allah gir. Tamam arkadaşlar, on yüklensin, ben geliyorum şimdi hemen. on yıl önce Poppy Playtime'da trajik bir kaza meydana geldi. Herkes personelin kaybolduğunu düşünüyor. O zaman biri fabrikada terk edildi. Bugün Eider bir mektup aldım. Dün, dün, dün. Oyun sesimi tık açayım. Telif yersek de yiyeceğiz artık. Bize gelen mektup bu arkadaşlar. Oyuna başladık. Selam. Baba. İyi misin?
<clears throat> Selam, iyiyim.
Şimdi burada kaset var. Kaseti alalım. Şuraya takacağız. Şimdi ilk başta baba sana oyunu göstereyim şimdi. Sen de çok seve seveceksin bence. Ee, tamam. Şurada anahtar var bak. Al anahtarı, tıkla üzerine. Tıkladın mı? Yok oldu değil mi? Değil mi? Yok oldu.
Hı.
Şimdi gift shop'a gideceğiz. Onun kapısını açmamız lazım. Anahtarla. Aç bakalım. Aynen. Şimdi kodumuz mavi, kahverengi, yeşil, pembe. Mavi, kahverengi, yeşil, pembe. Tamam, ben yazacağım. Mavi, kahverengi, yeşil, pembe. Mavi, kahverengi, yeşil, pembe. Mavi, kahverengi, yeşil, pembe. Mavi, kahverengi, yeşil, pembe. Açtım. Ah dur. Bir tane bak, sen orada kal. Beni takip etme. Orada kal, bir tane kaset var baba. GrabPack'i almak için. Dur arkadaşlar, ben burayı kesiyorum. Aldığında gelelim. Arkadaşlar aldık GrabPack'i. Baba hazır mısın?
Hı hı.
Gücü aç diyor. Lan buradaki ışık neden yanıp sönmeye başladı baba? Yanıp sönmüyordu bu değil mi?
<clears throat> Bilmiyorum.
Heh. Şimdi gidelim. Gel baba. Gel.
Elini atmışsın baba. Heh. Şimdi bak buraya elini fırlatınca o kapı açılmaya başlayacak. Yok oraya. Şu işareti. O el, el işareti ha. Şimdi bak doluyor. Ve açıldı. Ve Hakki Vakki. Tipe bak lan. Çay demle lan. Şimdi. Lan bir tutturamadım ben de ha. Heh. Şimdi yine anahtar geldi baba. Heh. Şimdi Power'ın odasını açacağız. Bak gel. Heh gel. Şimdi yapacağım şey bu. Allah kapımı açıldı ya. Bak şimdi şöyle şanterler olacak, tamam mı? Bu şanterlerin hepsini açmamız lazım bak. Bu. Üç tane var. Mesela sen şunu aç. Ya da istediğini aç işte. Şimdi ben de şunu açayım. Açtım. Ha, tıkla. Tıkla. Ha, tamam. Ben şurada da var. Tamam, şunu da açtık. Şimdi bir de şunu doldurmamız gerek. Arkadaşlar biz bunu doldurak ben hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi elleri de açtık. Babaanne oraya gitti. Yok gitmemiş baba. Heh.
Hı.
Düt. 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 Acaba Huggy Wuggy nerede?
Bilmem.
Şimdi bak burası geri geldi. Şuraya attım elime. Bu neden siyah bir şekilde duruyor? Doğma barı siyah nedense. Bak gel. Buradayım. Buradayım. Selam. Bak buradayım.
Hı.
Gel. Şimdi şu kapıyı açtım. Buradan gidiyoruz. La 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 la. Bak sen önden git bak. İleride ne göreceksin? Düdüt. Aç. Aç kapıyı. Heh. Burada buhar çıktı. Korktun mu? Aynen korkunç değildi. Lan yüzüne kapatacaktım lan kapıyı. Aynen. Şimdi, şimdi bak burada dört tane pi bulmamız lazım.
Ee, nereye gitti Hugo?
Neyse dur bak. Ben videoyu durdurayım sana anlatırım. Evet arkadaşlar geri geldik. Bismillah şimdi kötü şeyler olacak. Kapı açılmış bak. Bence daha zorlama. Arkadaşlar birazdan ikinci Grey Pay'imizi alacağız baba. Hani kırmızı el var ya, birazdan kırmızı eli alacağız işte.
Hı.
Ayşem eğer sen çok korkarsan tüm korkman e, internette yayınlanacak. Bunu biliyorsun zaten.
Anladım. Çok saçma.
Şimdi aynen. Lan neredesin? Tam buradasın. Baba ay şimdi geliyor.
Ee, ne oldu şimdi?
Baba bu arada bak, ölmemeye dikkat et. Mesela çok yüksek yerlerden aşağı atlama, tamam mı? Aşırı yüksekten. Tamam mı?
Tamam.
Yoksa ölürsün, daha da doğamıyorsun sonra. Baştan başlıyorsun. Hatta hatta aynen.
Tamam, o şimdi benim kırmızı elim mi? Seninki yok değil mi? Bana mı verdi sadece?
Yok benimki var. Yok benimki var. İkimizin de var. Şimdi baba buradaki mantığı anladın değil mi? E'ye basınca atıyorsun.
Ya. Hmm.
Heh tamam doluyor.
Hiçbir şey olmuyor.
Lan neden çektin? Doluyordu. Baba basılı tut.
Ya bir şey olmuyor.
Heh tamam bekle. Bekle olacak o. Ha bak oluyor şu an. Hop oldu. Ay şey diyeceğim, en korkacağımız yere gidiyoruz şu an biliyor musun?
Tamam.
Ayşem ellerin kalmış senin.
Nerede?
Şey orada atlı kalmış hala.
Hmm.
Var birazdan ışıklar çıkacak. Zıt diye ses çıkacak, korkma.
Ben hiçbir şeyden korkmam.
Ayşe şey gelecek birazdan bak orada.
Ha.
Sana dediğim ışık.
Ne? Bunlar ne?
Ayıcık. Ayıcık Tombo. Tombo aynen Tombo.
E, nereye geldik biz?
Aman aman nereye geldik bir anda. Şimdi baba burası en korkunç yer biliyor musun? Baba bak şuraya, şu yukarısı var ya, oraya çıkınca sakın aşağı atlama.
En korkunç. Tamam, niye korkalım ki?
Gel. Şimdi anlayacaksın. Burada parça var.
Ben şartımı niye indiremiyorum?
Gel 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 gel. Gel göstereyim.
Niye inmiyor bu şartel?
Baba o, baba o başka. Bu oyunda şanter inmiyor. Direkt neyse. Bak gel gel. Gel direkt yukarıya çıkmayacağım. Direkt yukarıya çıkmayacağım baba.
Kaset var ama bende.
Ya kaseti tak da. Aşağıda bir tane parça var, onu bulacağım. Sonra takacaksın böyle. Ben parçayı buldum.
Almıyor. Kaseti almıyor.
Sen kaseti buldun mu ki?
İşte elimde var bir kaset, bunu olmuyor.
Rengi ne?
Yeşil.
He yok, yeşil kaset olmaz.
Niye?
Bunu kırmızı kaset istiyor baba.
Hı. Çok saçma değil mi?
Şimdi baba yok değil. Baba dur dur, bu bildiğimiz o orijinal mantıkla değil. Ben yerde bir tane parça buldum. Bak önüme geçme lütfen.
Şimdi bu şimdi bu parçayı açtım.
<sighs>
İşte bu.
Tamam.
Bir saniye arkadaşlar, bekleyin.
Ne oldu? Neresi açıldı?
Şimdi baba aşağı sakın atlama. Ölürsün.
Niye daha kolay kestirme yok?
Ölürsün bir daha canlanmazsın baba. Canlanmıyorsun. Ben, ben çok kere düştüm.
Niye öyle ki?
Ben çok kere düştü. Oynadığım yabancılar çok kere düştü.
Ama kestirme olması lazım. Atlayayım şuradan.
Baba hayır hayır hayır. Merdivenlerden in lütfen.
İyi ya. Kestirme yol varken yolu uzatıyorsun.
Baba onunla ilgisi yok. Bak ben bile atlamadım. Ben atlasaydım zaten kısaltmış yol olduğunu anlardım.
İyi tamam.
Tam orada atlayabilirsin zaten. O kadar da şey değil. Şimdi baba güç geldi. Basayım mı? Basayım mı?
Bas.
Tuşu kırdım ya. Tuşu kırdım ya. Tamam tamam çalıştı makineler. Şimdi bunlar bize arkadaş yapacak. Ben hiç olmayan bir şey.
Hmm. Gayet saçmaymış. Uf.
Şimdi oyuncağımız geliyor şimdi babacığım. Vay sana az önce demiştim ya. Burası en korkacağımız yer.
Hmm.
Biraz daha anlarsın. Arkadaşlar biz şu oyuncağı yapak, ben geleyim. Arkadaşlar oyuncağı yaptık. Şimdi baba oraya taratacaksın. Baba burada Huggy Wuggy gelecek.
Gelsin ağzını burnunu kırayım onun.
<laughs> Sen, sen oraya gide, gidince geliyor baba.
Gel lan. Gel.
Daha çok yakınlaşacaksın. Ya neredeyse dibine gireceksin.
Gel. Aa!
Öldün mü? Arkadaşlar tamam ben de çıktım, altıma sıçtım lan. Altıma sıçtım.
Aa, Aa beni kovalıyor yine.
Oluyor mu? Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun.
Evet.
Çok korktum.
Beni kovalıyor.